Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2 haftadır burada yağmur yağıyor. Sukulentlerimi yağmur suyuyla suladım. Ara ara sulanmasına izin verdim. Zaman zaman da burada gördüğünüz gibi naylon gergi yaptım, yağmurdan korumak için. Fakat şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Graptoverialar, Grapto türleri yazın dinlenme sürecine girdikleri için yağan yağmurlardan olsun, sulamalardan olsun bir müddet artık korumaya almamız gerekiyor. Eğer çok sulama olursa yapraklarını dökebiliyorlar ki gerçekten birkaç tanesi de döküldü. Buradan topladım. Böyle yaprak döküntüsü oldu. Şuradan iki tane rozet çıkardım. Albertleri söktüm. Yani Echeveria bunlar. Echeveriaları bırakacağım. Graptoları çıkaracağım. Burada iki tane saksıyı şimdilik kafaya koydum. Bunların ikisini yan yanayken bir tanesini Echeveria olarak bırakacağım. Bir tanesini de Grapto olarak yapacağım. Fakat bir de şöyle bir durum var. Bu saksılar biliyorsunuz çok büyük, çok geniş saksılar. Yüksekliği 25 santim olan saksılarım benim. Bunların bayağı 3 parmak yukarısına kadar ben strafor koymuştum. Üzeri topraktı. Zamanla toprak çöktü. Toprağın derinliği de şu an az geliyor benim tahminime göre. Hem toprağı biraz havalandıracağım, hem de üzerlerine biraz toprak ilave edeceğim. Toprak hazırlamam gerekiyordu. Toprağımı hazırladım. Böyle gördüğünüz gibi büyüyenler var. Gerçekten hani zarar görürlerse, bakın burada Albert'im. Bunları aralarından alacağım. Opalinalarımı falan. Bunları gerçekten korumaya alacağım. Yani üzülürüm sonra. Kış boyunca, bahar boyunca çok dikkat ettim. İşte bir de yazın tabii dikkat edeceğiz. Maalesef yaz, kış bunları gözetim altında tutmalıyız, takibe almalıyız. Yani hepsi de büyüdüler. Hem çok sıkıştılar. Şu pıtırcıklar açtılar. Bunlardan aralarından sökeceğim. Toprağımı, saksılarımı havalandıracağım.
Bu şekilde buradaki pıtırcıklarımı dikkatlice alacağım buradan. Şimdi ben telefonumu tripoduma takayım. Sonra da söküm işlemlerine geçelim arkadaşlar. Evet, önüme şöyle tepsimi koydum. Şimdi şöyle tripodumu ayarlayıp birlikte sökelim. Öncelikle şu pıtırcıklarımı alayım şuradan. Hepsi de çok güzel büyüdüler. İki tür pıtırcık var arkadaşlar bende. Şöyle ince rozetlisi, bakın şöyle biraz daha ince olanı var. Şunlar benim kendimin önceki olanlardan. Bunlar baya birbirine hatta böyle karışmışlar. Şunlar biraz daha iri rozetli olanlar. Bakın. Bunlar da çok güzel, çok gösterişli. Bunlar daha açmadılar. Sanırım biraz daha geç açacaklar. Fakat benim kendiminkiler açtılar. Buraya iri rozetli olanları koymuşum genelde. Şöyle yapalım. Işık almayınca da, güneşi yeteri kadar alamadıklarında da ne bebekler ne de rozetler renklenmiyorlar, büyümüyorlar. Bunları hem sökeceğim hem de ilaçlayıp, biliyorsunuz uzun bir yağmurdan sonra sukulentleri ilaçlama da yapmam gerekiyor. Fungisit yapacağım mantara karşı. Burada bakın birçok bebek oldu. Kaşıkla bunları alması çok kolay olacak. Şöyle. Burada Merineam var. Merineam'ı alayım. Hem kökleri şöyle kontrol edeceğim hepsini dikerken. Şunlar çok hassas türler. Suya çok dayanıksızlar. Fakat şu an esinti var bizim daha burada. Bakın ne kadar güzel olmuş. Bu sanırım debi. Burada genelde özel türlerim var. Klasikler de var. Şu graptoları alacağım. Şunu alacağım. Köklenmiş.
Şimdi bu işlemleri yaparken umarım sıkılmazsınız. Bir yandan da hem sohbet ederiz. Şimdi arkadaşlar ben genelde aranjman olarak çok seviyorum saksılarımı. Bugüne kadar da hep aranjman olarak tuttum. Fakat benim sukulentlerle tanışmam 2,5-3 sene olacak. Ağustos'ta 3 sene olacak. Ben de birçok şeyi tecrübe edinerek, okuyarak, birçok kanallardan veya sukulent sever arkadaşlarla sohbet ederek, onların tecrübelerinden yararlanarak ben de tecrübe sahibi oldum, oluyorum, daha da olacağım. Graptoların suya dayanıksız olduğunu, mesela aranjmanların arasında kışın hiçbir sıkıntı yok. Graptolar suyu seviyor. Echeveryalar da seviyor. Büyümeleri yavaş oluyor echeveryaların. Fakat arada kışın herhangi bir sıkıntı olmadı aranjmanlarda. Ama yazın biliyorsunuz suyu biraz daha fazla vereceğiz. Graptolarda uyku dönemine geçecekler, dinlenme sürecine çok az su vermemiz gerekiyor. Haftada echeveryalara benim iklimim sıcak, çok esintili, toprağım çabuk kuruyor. 2-3 kere su verecekken graptolara haftada bir, 10 günde bir vereceğim. Toprak tamamen kurudukça. Bakın ne kadar güzel olmuş. Buradan bir tane bebek çıkmış. Buradan da çıkıyor. Bu şekilde. Ben bunun göbeğine oymuştum. Göbekten tekrar böyle güzel yeni bir rozet çıktı. Çiçeği de çok güzel bunun. Bu da Grapto, Graptopetalum. Graptopetalum neydi? Yine ona yakın bir adı vardı. Şöyle burada var. Çok güzel şu mozaik desenlimden. Uzun bir yağmurdan sonra kök çürümesi olabilir, mantar olabilir bitkilerimiz. Bunları bir bakıma almak gerekiyor. Hepsini tek tek gözden geçirmek gerekiyor. İlaçlayacağım. Fungisit ilacımı da hazırladım. Onu da yapacağım. Bakın. Bu Graptoveria Amethystinum. Graptopetalum muydu? Yani Grapto türünden. Amethystinum. Böyle çok güzel pembiş, dolgun badem şekeri bu pembe olanı. Bu da Fred'im. Yok, bu Fred değil. Bu Hoods Pink. Çok birbirlerine benziyorlar. Aradaki farkı da keşfettim. Bu Hoods Pink'in yaprakları sivri uçlu oluyor. Albert'inki daha geniş sivri oluyor arkadaşlar. Çok birbirlerine benziyorlar. Bakın. Bu da Oviferium, mavi Oviferium. Şöyle mavili pembeli dikmek lazım yan yana. Şimdi burada da bakın tam Echeveria trompete büyümeye başladı. Atak yapmaya başladı. Önce bebek verdi. Sonra kök çalışması başlamış. Kök geliyor. Bunların hepsini itina ile tekrar dikmem gerekecek. Biliyorsunuz ta Aralık'ta yeni aldığımda bunları yatırmıştım. Ama maalesef Echeveria'lar kışın değil, dediğim gibi ilkbaharda bebek veriyorlar, yatırmak gerekiyor. Şöyle bunu biraz hızlıca sökeyim. Hepsini tek tek ayrı ayrı saksılara dikmek tabii ki güzel olur ama çok saksı çok yer demek. Öyle de yapmayalım. Büyük saksılara dikelim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ne kadar güzel olmuş. Çok tatlı, çok. Çok seviyorum bunları ben. Burada da yine bir tane debi buldum. Burada da Agavodis var. Bu da çok güzel. Kendi bebeklerimden. Yani kendi ürettiğim anaçın. Yani o da benim kendi üretimimden olan. Burada yine bakın ametistinum var. Burada da mavi graptoları ben ayrı seviyorum. Neden? O tombişlikleri, dolgun dolgun oluşları beni kendilerine hayran bırakıyor. Çok seviyorum. Şimdi ben burayı sökeyim arkadaşlar. Daha sonra tekrar kamerayı açayım. Evet, birçoğunu söktüm arkadaşlar. Burada yine şöyle pıtırcıklarım. Yine Hot Pink'im var burada.
Bakın. Blue Mist. Çok severim Blue Mist'imi. Böyle mosmor üzüm gibi olur. Bunu büyüten, yetiştiren bilir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir türdür. Şöyle. Bakın. Tekrar tekrar göstermek geliyor içimden. Ha, şuradaki yaprağına bakın. Kalpli gibi olmuş. Görebiliyor musunuz? Şurada. Evet, şimdi burada komik sumum var. Bu da çok güzel olduydu burada. Çok sevmişti yerini. Fakat buna dokunmayayım ben. Bu kalsın. Yok, kalmasın. Alacağım, alacağım. Toprak ilave edeceğimi bir an unuttum. Toprak ilave edeceğim. İnsan sökerken böyle dalıp gidiyor. Güzelliklerine hayranım. Maşallah kızıma. Kışın biliyorsunuz çok güzel, çok güzel kızaran bir tür. Dikkat etmek gerekiyor. Pıtır pıtır yaprakları dökülebiliyor tabii. Çok hassas türler. Bakın dökülmüş diplerinde. Şöyle koydum. Toprağıma bakacağım. Şöyle bir havalandıracağım arkadaşlar. Çok geçirgen bir toprağım var. Bakayım şurada altından toprağı kontrol etmek istiyorum. Evet. Straforlar şu an elime geldi. Hemen şurada bakın. Toprağın seviyesi şuraya kadardı. Şöyle bir parmak kadar toprak kalmış. Biliyorsunuz straforların arasından da toprak dibine çökebiliyor. Şöyle havalandıracağım güzelce. Sonra da getirdiğim yeni topraktan üzerine ekleyeceğim. Şimdi bunları alayım buradan. Bakın. Şöyle gideyim. Şunun üstüne koyacağım burada. Şurada bir dura dursun. Burayı naylonla gergi yaptım arkadaşlar. Karşıda komşunun mutfağı var. Şöyle kovamı da yukarı çıkardım direkt. Eğil doğrulu yapmak istemiyorum. Yani komşunun mutfağını da görün istemiyorum. Kendisi de rahatsız olsun istemiyorum. Ben de rahat çekim yapayım diye böyle yaptım. Şu an yağmur yok. Önümüzdeki hafta full güneşli gösteriyor artık şükür. Ama naylonunu belki kaldırırım, belki de kaldırmam. Bakalım, tedbir olarak dursun. Hiç belli olmuyor bizim burada. Şöyle Havalar, iklimler maalesef değişti. Çoktan havaların ısınması gerekiyordu. Daha havalar ısınmadı. Kendim yine böyle geçirgen bir toprak hazırladım arkadaşlar. İçinde yanmış ahır gübresi falan hepsi var. Bunun dibinde kompostum da var. Komposttan da vazgeçmiyorum. Bu ne? Taş. Taş. Bahçeye at vereyim diyeceğim ama atmayayım dur. Sebzelerin başına gelir falan. Kırılırlar. Şöyle. Bayağı bir yüksek seviye yapacağım. Çünkü bu da çökecektir biraz. Bayağı dün akşamüstü toprağımı hazırladım. Yavaş yavaş malzemelerim de azalıyor. Toprak malzemelerim. Ama bir müddet almam herhalde. Çünkü artık saksıları böyle birbirine büyüdükçe aktaracağım. Saksılar da boşalacaktır. Şöyle içinde hatta bakın mangal kömürü de var. Çok zengin bir toprak hazırladım. Şöyle evet biraz daha alacağım. Şu şekilde. Evet, bir tane saksımı böyle hazırladıktan sonra hemen diğer saksıdan hem söküp hem dikimini de yapabilirim. Kovamı indireyim aşağıya. Nerede sapı? Bu şekilde. Evet. Bayağı taşla girmiş aralarına. Biraz bahçe toprağı da karıştırdım. Köyden gelen yanmış ahır gübrelerin içinde taşlar da karışabiliyor. Onları gördükçe çıkardım aralarından zaten. Evet, bitkilerimi, sukulentlerimi getireyim. Evet, güzel kızımı alacağım yine. Dikeceğim yerine. Hatta bu sefer bunu şöyle ortaya dikmek istiyorum. Yine elimle dalacağım. Şu şekilde. Hem toprak havalanmış oldu arkadaşlar, hem yeniden vitamin değeri yüksek olan, besin değeri yüksek olan toprakla da harmanlamış oldum. Dibinde zaten kompost da var. İyi gelecek. Sonra şöyle Bunu dikeyim. Bunu çok sevdim, çok beğendim. Bu sefer şöyle köşeye dikmek istiyorum. Şurada rahat rahat gelişsin. Bakın bastırdıkça toprak çökecek gibi yine arkadaşlar. Ama olsun, o biraz çöksün. Ben aralarına dökerim bu sefer. Şöyle de hatta fazlalıkları etrafına yayabiliriz. Bundan bir tane daha mı vardı sanki? Evet. Şu şekilde toprağı arasından temizleyelim. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Sizlerde de saksı değişimleri oluyor mu? Yapıyor musunuz? Siz de böyle grapto, echeveria aranjmanlar seviyor musunuz? Yapıyor musunuz? Yorumlardan paylaşırsanız, fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Bunu şöyle birkaç tane vardı. Şöyle bir seçeyim onları. Mavisi, pembesi. Şöyle tombişleri şöyle bir alayım şuraya. Şu Blue Mist'im. Bakın bu güneş alamamış, kızarmamış ama deminki nerede? Bir tane sökmüştüm. Çok güzeldi. Kıpkırmızı. Evet şu. Bakın renk farkına, daha dolgun yapraklı, daha kırmızı. Bunu da koyacağım. Bu biraz sanki böyle tombişler saksısı olacak gibi. Bir tane daha var. <clears throat> Trompeteyi almayacağım. Şöyle şunu alayım. Hoods Pink. Mirinea. Bunları bir dikelim. Şu da güzelce gelişsin. Bu türlere sahip olmayan arkadaşlar varsa aranızda, elimde birden fazla olan türleri satabilirim arkadaşlar. Arzu ederseniz.
Instagram'dan sukulent_rüyası olarak girerseniz Messenger'dan böyle ekran fotoğrafı alarak da şöyle tripodu ayarlayayım. Ekran fotoğrafı alarak da şey yapabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz benimle. Şöyle biraz arkada kaldı. Böyle tombişleri arkaya doğru dikeyim. Biraz mesafeli dikeceğim artık. Burada rahat büyüsünler. Onu diktim. Mirineam. Seni buraya dikeceğim. Burada Comicstum'la birlikte çok yakışacaksınız. Şurada bir tane yaprağım var. Bu yaprağı buraya koymayacağım. Bebek vermemiş daha. Burada bir daha var. Burada da var, evet. Şöyle. Bunlar büyüyünce çok güzel olacaklar arkadaşlar. Burada ne var? Bu şeklinden tam olarak Mirine'ye benziyor. Evet, Mirinea. Çok güzel kızarıyorlar. Ama dediğim gibi sulamalarına dikkat edeceğiz artık. Benim burada çok aşırı sıcak iklime sahip olanlar gibi değil arkadaşlar. Esintim çok. Havalar serin de gitti. Aslında hani Grapto sukulentlerim de büyümeye devam ediyorlar. Büyüyorlar. Sıkıntı yok. Yeter ki sulamayı dozunda vermeyi bilelim. Yapraklarımız dökülürse üzülürüm gerçekten. Çünkü ne zahmetlerle büyütüyoruz. Bakın bu da daha yeni bebek vermiş. Bu da Blue Mist. Blue Mist'imi her yere dikebilirim. Rengini sevdiğim güzellik. Evet. Burada Fred Ivis'im var. Pardon, Fred demişim. Yok. Debbie. Debbie'm var. Şöyle aralık olarak şuraya bunu dikeceğim. Bir tane daha vardı sanki. Bu da Debbie olabilir mi? Şu an anlaşılmıyor ama bunu da dikeceğim buraya.
Şöyle. Bakın bunların suya aslında hiç ihtiyacı yok arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü anne yaprak daha suyla dolu dolu, çok sağlıklı. Hiç su vermeden bebeklerini koruyabilir, besleyebilir kendi bünyesindeki suyla. Onun için dikerken gerçekten bunları göz önünde bulunduralım. Evet, şimdi buradaki saksımdan söküm yapacağım. Kaşığımı almadım. Buradan şu türümü alacağım arkadaşlar. Bir tombiş daha. Güzelim. Opalinam. Bir tane daha burada debi var. Debimi alacağım. Bakın graptolar hep dolgun yapraklı. Hepsi de gayet iyiler. Hem şöyle bir durum da var. İl dışına veya tatile gidecek olursak, birkaç gün evde olmayacak olursak echeveryaları doyasıya sulayıp gidebiliriz. Graptolar hiç sulanmasa da sağlıklı bir şekilde bizi karşılayacaklar. Hiç onları endişe etmeyeceğiz. Şurada bir tane daha var. Ne de var. Bu yaprakları oraya koymayacağım şimdi. Burada bir tane daha şöyle Blue Mist'im var. Şöyle biraz yakına alayım da. Burada sedum var. Sedum durabilir echeveryalarla. Sedumla herhangi bir şey yaşamadım, sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Onlarda bir yaprak döküntüsü görmedim. Bunu arıyordum aslında. 3 tane yan yana dikmek için. Neyse sökeyim önce, ondan sonra dikeyim. Bakın burada gördünüz mü? Şu an canlı olarak gördünüz. Bakın Blue Mist'im. Su vereyim derken bakın bunlar. Evet bakın. İşte bize bir kayıp. Bunları yaşamamak için arkadaşlar bakın çok sulamaktan çürümüş. Kök gitmiş tamamen. Bakın şu an çok güzel canlı canlı görmüş oldunuz. Bunlar olmasın. Bunlar çok üzücü durumlar. En sevdiğim Blue Mist'imin şu an büyümüş halini, büyümüşken kaybedişini görmek beni çok üzdü.
Gerçekten bakın. Yani etli sulu yapraklılar arkadaşlar, suya ihtiyaçları yok. Ama biz echeveryalara az az da olsa su verelim derken dibindeki graptoya zarar veriyoruz maalesef. İşte bir kaybımız daha. Aman diyelim, dikkat edelim. Çok üzücü durum gerçekten. Hatta Opalina'yı arkadaşlar, Opalina'yı bakın sulamadığınızda, benim o geçen sene eski videolara dönük bakarsanız, bulabilirsem ben de yorumlar kısmına onu koyarım. Tek başına bir saksıdaydı. Şöyle büyük, yayvan bir saksıdaydı. Ve ona yani çok az su veriyordum. Çünkü formu her şey güzeldi. Bana ben susadım veya kötü durum bana veriyor, söylüyor yani ne istediğini. Çok güzeldi. Hiç ondan kayıp yaşamadım. Bakın şimdi ona benzer bir tane daha var benim. Burada şuraya koydum bakın. Görüyor musunuz? O da tekli saksıda. Hatta yanlarından 2 tane 3 tane yavru geliyor ve kızarıyorlar. Yani graptolara su vermeyelim arkadaşlar. Canlı canlı gördük ne olduğunu. Burayı echeveria yapacağım demiştim. Dolayısıyla şu graptolarımı, bunların da pembesi, mavisi hepsi var. Bakın çok tehlikeli şu, bunu büyütüp büyütüp çok kaybettiğim olmuştur. Kristat olmuş hem de kuzum benim. Bunları fırçayla hep temizleyeceğim. Burada bir tane daha var Grapto. Tutti Bands. Canım benim. Evet. Evet arkadaşlar, ben dikmeye devam edeceğim. Fakat videoları uzun tutmayacağım. Bir sonraki videoda devamını izleyebilirsiniz. Şimdilik diyorum buraya kadar olsun. Bunu kapatacağım. Ben hazırlığıma devam edeyim. Bir sonraki videoda dikime devam edelim. Görüşmek üzere.